Merhabalar. Bitkilerinizin çiçek açmasını ve hızla büyümesini istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Yabancı kaynaklar dahil
And on Instagram at homestead.
You too.
bu tekniği paylaşan çok az kanal gördüm.
Now I consider this first.
I'm just practicing in the
Ama artık bu sırrı söylemenin vakti geldi. Evinde olan yapsın. Bitkileri kocaman, bol çiçekli olsun. Hele ki evinizde böyle bir imkan varsa bitkileriniz çok şanslı demektir. Gelelim sırrımıza. Şimdi ipucu videomuz geliyor. Evet, doğru. Akvaryum suyu. Mantığı çok kolay. Balıklar suda çözülmüş halde bize adeta sınırsız gübre veriyorlar. Kanalımıza lütfen abone olur musun? Onları yemledikçe sudaki nitrat, fosfat gibi çözülmüş gübre elemanları suya karışıyor. Hani o bazen kötü kokan, iğrendiğimiz akvaryum suları var ya, o kadar besleyici ki anlatamam. Bu tekniği kullanmaya başladıktan sonra bazı bitkilerimin yaprak boyutu neredeyse 2 katına çıktı. Hepsinden güzel sonuç aldım. Bu tekniği denediğim bitkilerin öncesi, sonrası fotoğraflarını koyarım videoyu düzenlerken. Benim evimde 3 akvaryum var. Bu sayede balıkların suyu değişmiş oluyor. Hem su tasarrufu yapıyorum hem de bitkilerimiz gübreye doymuş oluyor. Bu videoda balık suyunu nasıl kullandığımı gösteriyorum. Plastik sos şişesi kullanıyorum. Sularken de ayarlanabildiğinden size de öneririm. Sonra bitkilerimizin köküne bu sudan veriyorum. Çiçek sapı çıkartan alacalı orkideme de veriyorum şimdi. Çiçek açtırmak için aspirini, değişik kürleri bitkilerinize asla uygulamayın. Bırakın kendi çiçek açma dönemi gelsin. Sağlıklı olsun. Sağlıklı olduğu zaman zaten kendiliğinden çiçek açacak, kocaman olacaklar. Bu güzel dostlarımızı ayrıyeten strese sokmayalım. Çiçeklerin sırrı sabır ve sevgi. Sabırsız davranmamalıyız. Biliyorum, çok küçük bir azınlığın evinde akvaryum var. Bitkilerin büyüdüğü, yeni yaprak çıkarttığı, tomurcuklandığı, çiçek açtığı dönemlerde hele. En çok o zaman desteğe ihtiyaç duyuyor bu canlar. Aman, tekrar söylüyorum. Bitkileriniz buna bayılacak. Şimdilik bizden bu kadar. Planty ile bitki haftalık bakım önerilerimiz akvaryum suyuydu. Sevgilerimizle Planty.